Avukat Sabri Turhan'ın Galipler ve Mağluplar başlıklı makalesi. Dünyanın her yerinde ister askeri yönden, ister ekonomik yönden, isterse kültürel yönden üstün olanlara diğerlerinin hayranlık duyduğu kesin bir gerçektir. Zaten askeri zaferler sonunda yapılan antlaşmalarda mağluplar daha büyük hasarı önlemek için galiplerin dediğini yapmak zorundadırlar. Yoksa harp meydanındaki hezimet bir daha belini doğrultamayacak kadar büyük felaketlere sebep olabilir. Bunun için mağluplar galiplere karşı eli mahkum durumdadırlar. İşin bir de psikolojik ve kültürel yönü vardır. Birisi galip geliyorsa bunda bir sebep vardır. Onda bir farklılık vardır da o onun için galiptir. Bu sefer mağlup galiplere bir hayranlık duyar. Kültürel yönden mağlup işte o zaman galibi taklit eder. İşin en kötüsü de budur. Bizim toplumumuzda taklitçilik 19. yüzyılın başlarında başladı. Askeri alanlardaki mağlubiyetlerimiz ardı ardına gelince, Avrupa'da ileri hamleler hızlanınca bizde özellikle yöneticilerle aydınlarda batıya karşı bir hayranlık başladı. Yöneticiler ve aydınlarda taklit başlayınca zaten bunun tüm toplumun esir alınması anlamına geldiği zamanla anlaşılacaktır. Her konuda taklitçilik vardı. Batıya her konuda hayranlık duyma vardı. Hepsini ayrı ayrı ve uzun uzun anlatmaya gerek yok. Batı tarzı bir yaşam kendi geleneklerimize inat bir ısrarla sürdürüldü. İçkili balolar düzenlemek, Batılılar gibi yaşamak moda oldu. Bunları yaparken bir yerlere nispet ediyor havaları kendini inkar boyutuna vardı. Öyle ki bu toplantılarda Türkçe konuşmaların arasına Fransızca bir kelimecik yerleştirmek batılı olmanın üstün derecesi sayılıyordu. Edebiyat alanında bile yazarlarımız, şairlerimiz, eli kalem tutanlarımız hangi batı ülkesini taklit edelim yanlışına düştüler. Hangi batılı ülkenin edebiyatını örnek alalım dediler. Bunu kendi aralarında tartıştılar. Biz kendimiz olalım diyemediler. İngiliz edebiyatını, Fransız edebiyatını örnek almak istediler. Hatta Mahmut Şevket Esendal Rus edebiyatını örnek almayı tercih etti. Batı'ya hayranlık duymak, bir batı ülkesine veya bir batı şehrine gitmek, mesela Paris'e gitmek tutku haline geldi. Paris görmüş adam etiketi onlara itibar kazandırdı. Hatta İstanbul'da yüzüne bakılmayan bazı batı hayranları kendine itibarı temin etmek için Paris'e bir uğrayıp kelimeyi kendilerine Paris görmüş adam dedirtmek için marifet bilmeye başladılar. İşi bu kadar şirazesinden çıkardılar. Ve işin garibi Paris'e bir süreliğine giden ve oralarda o izbe yerlerin havasını emenler geldiklerinde İstanbul sosyetesinde itibar buldular.
Avrupa'ya değişik sebeplerle gidenlerin Avrupa'da tanıştıkları bazı sıradan insanlar onlar için idol oldu. Taklitçilik konusunda edebiyat alanında karşılaştıklarımız bizim yüz karamızdır. Mesela Servet-i Fünun dergisi etrafında toplananların birçoğu kendini inkar hastalığına tutuldular. Divan edebiyatı sanki eskiyi, geçmişi, Osmanlı'yı hatırlatıyordu. Onlar her alanda yenilmişti. Eski iyi olsaydı her alanda yenilebilir miydi? Osmanlı'yı taklit eden veya onu temsil eden şeylerden kurtulmak gerekirdi. Divan edebiyatı onlar için bir tarz olamazdı. Öyleyse ne yapmak lazımdı? Divan edebiyatına karşı Avrupa'yı Türk edebiyatı diye bir şey çıkarmak gerekirdi. Derginin başına 1896'da Tevfik Fikret geçince 1901'lere kadar Avrupa'yı olma fikrinin mücadelesi verildi. Avrupa'yı olmak adına mücadele verilirken şiirlerde kendileriyle çelişerek arzu kullandılar. Şiirde birden çok kalıp da kullanarak ve cümle istediği yerde biter diyerek edebiyat geleneklerini de yıkmak istediler. Her şeyde bir isyan, bir başkaldırı, eskiye bir husumet ama için için bir çelişki de vardı bunlarda. Bu ekolün en önemli temsilcileri Recaizade Mahmut Ekrem, Halit Ziya Uşaklıgil, Cenab Şahabettin, Mehmet Rauf, Süleyman Nazif idi. 1901 yılında Servet-i Fünuncular dağıldı. Dergi zararlı yayın sebebiyle yetkililerce kapatıldı. Onları yerini onları iyi batıcı değiller diye tenkit eden başka bir grup aldı. Bunlar Fecr-i Ati grubu idi. Yani Fecr-i Ati grubu Servet-i Fünun'un tepki olarak doğdu. Edebiyatta daha batıcı olmak, batıyı daha iyi taklit etmek gerekir diyorlardı. Ve bunun için ortaya çıktılar. İsimleri geleceğin aydınlığı, geleceğin ışığı idi ama Türk toplumunun geleceğini aydınlatacak milli ve yerli fikirleri yoktu. Sadece Servet-i Fünun'a tepki gösterdiler. Onların dediklerinin tersini ve aşırısını söylediler. Ama yerli bir şey ortaya koyamadılar. Zaten böyle bir hedefleri de yoktu. Daha sonradan fikirlerini değiştirenlerle birlikte karma bir ekip olarak gözüktüler. Ama ortak yönleri Batı hayranlığı idi. Özellikle Fransız edebiyatını örnek aldılar. Bunlar da Yakup Kadri Fuat Köprülü, Ahmet Haşim, Aka Gündüz, Ali Galip, Mehmet Fuat ve Hamdullah Suphi gibi devrin ünlü edebiyatçılarından meydana geliyordu.
Sonralar 1912 yılında Fecr-i Ati de dağılınca Milli Edebiyat akımı doğdu. Bunlar da 1923 yılına kadar devam ettiler. Milli edebiyatçıların bazıları Ömer Seyfettin, Ali Canip, Ziya Gökalp, Halide Edip Adıvar ve Reşat Nuri Güntekin oldu. Batı hayranları kendilerini bu toplumun bir parçası gibi göremediler. Son iki yüzyıl içindeki yenilgiler, Avrupa'nın sosyal hayatta üstün performans göstermesi, bizimkilerde yerli ve milli bir bakış açısı geliştirmedi. Onlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonların biz de kendimize bakarak dünyaya uyalım şuuruna varamadı. Batı bizden ileri ise biz de onlar gibi olalım demek onların kolayına gitti. Bütün bunların sebebi galip Batı toplumu karşısında herkesin kendi bulunduğu alanda zafiyete düşmesi, yerli düşünememesidir. Batı karşısında edebiyatçılar böyle, aydınlar böyle, yöneticiler zaten öyle. Bu hastalık Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar sürmüştür. İçkili hayat, Müslüman milletin evlatlarına normal bir hayat tarzı imiş gibi tavsiye edilmiştir. Okullarda bile kitaplara içki içmenin normal olduğu yazılmıştır. Hatta biz ilkokuldayken bir okuma parçasında eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum diye bir şiir vardı. Konu nerelere kadar gelmiş? İlericilik ve Avrupailik diye nelere heba etmeyi göze almışız. Efendim, mağlupların galipler karşısındaki büzüşmüş tavrını anlatmak için sosyolojinin büyük ustası İbn Haldun'un görüşlerine de yer verecektim. Ama bu konu ayrı bir yazı oldu. Onun için İbn Haldun ile ilgili yazımı haftaya bırakıyorum. Selamlar, Avukat Sabri Turhan, anahabergazete.com.